Niçin Diyarbakır annelerinin yanında olduk? Diyarbakır anneleri Kürt değil miydi? Batılı o demokrasiden bahsedenler bir kere gelip de Diyarbakır annelerini ziyaret ettiler mi? on üç on dört yaşındaki Diyarbakır annelerinin yavrularını Kandil'e kaçıranlara bu işin hesabını soruyoruz, soracağız.
Terörle mücadeleye ilişkin mesajlarını bu kez Van'dan verdi. İsim belirtmedi ancak H D P'ye tepki gösterdi.
Birileri sevgili kardeşlerim, anne babaların gözyaşlarını, çocuklarımızın canlarını, sizlerin sıkıntılarını kendi sapkın ideolojilerinin mezesi haline getirmeye uğraşırken biz yaşatmanın peşinde olduk. Birileri terör örgütlerinin arkasına sığınarak demokrasi istismarı yaparken biz sizlere ananızın ak sütü gibi helal olan hak ve özgürlüklerinizi kazandırmanın mücadelesini verdik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Beşyol Meydanı'ndaki toplu açılış töreninde konuştu. H D P'ye eleştirilerini çözüm süreci ve altı sekiz Ekim terör olayları üzerinden sürdürdü.
Ağızlarını her açtıklarında sizlerin kimliğinin istismarını yapanlarını gördüğünüz her yerde yakalarına yapışın ve yeniden silaha sarılarak çözüm sürecini bitirmenizi sizden kim istedi diye sorun. Yine bunlara insanlara sokaklara dökülme çağrısı yapıp masumların kanını dökerek ülkeyi karıştırmanızı sizden kim istedi diye sorun. Bakalım ne cevap verecekler.
Erdoğan bir kez daha iki bin yirmi üç vurgusu yaptı. iki bin yirmi üçten sonra da eser ve hizmet siyasetimizi sürdüreceğiz ifadesini kullandı.